Bu kağıdı yetmiş liraya kadar bile götürebilirler. Bak net söylüyorum. yetmiş liraya kadar bile bu kağıdı götürebilirler. Oradan maalesef bir taban verir. Taban, tab bak Başkent Gaz. Örnek. Görüyor musun? Bak tavan işte yukarı yönü bu tabanlamadı zaten. Çok da istikrarlı yükseldi. Sonra ne oldu? Tabana bir vurdular. Yığdılar malı. Kimse dönecek diye satmadı. Sonra zaten satamadı. Bak üç tane taban satamadı. Sonra buradan zaten çok zarardayım dedi. Satmadı. Hatta maliyet düşürdü. Bak maliyet düşürdü. Bir daha düştü, bir daha düştü, bir daha düştü. E sen yanlış anlama da otuz beş lirada aldın bu kağıdı. Gidip de on yedi lirada zaten nereye kol kesiyorsun? yüzde elli gitmiş. Demek istediğim mevzu bu. Yani yüzde on için, yüzde yirmi için yüzde elli riske atılmaz benim gözüm. Ben sadece sizin için konuşuyorum burada. Orcay açısından dediğim gibi burada trendini devam ettirebilir. yetmiş liralara kadar bile isterlerse çok rahat götürürler arkadaşlar. Sadece oradan sonra satacak, satabilecek misin, satamayacak mısın? Bunu düşün. Ya da şunu söyleyeceksiniz. Ya da şunu söyleyeceksiniz. İçinizde bunu söyle. Bana diyor ya bazıları. Aranızdan bazıları da şöyle diyor. Hocam ben size çok güveniyorum. Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Bana böyle bir sorumluluk yükleniyor. Ben şimdi sizin yerinizde olsam ne yapardığımı burada söyleyeyim mi? Açık şahsi fikrim. Buralara kadar gelmiş kağıt zaten. Nerede aldığınızı bilmiyorum ama bir tavan daha yaptım ya da yüzde beş, yüzde altı yaptı mı? yüzde on beşini çıkarım ya da yüzde yirmisini. Bir tane daha mı yaptı? Bir yüzde yirmi daha çıkarım. Bir yirmi daha yaptı. Bir yüzde on daha yaptı. yüzde yirmisini daha çıkarım. Kalır elimde yüzde yirmi. Tamam mı? Bir kere daha yaparsa yapar, yapmazsa da düşse de düşsün ya. Düştüğü kadar düşsün. Umursar mısın o saatten sonra? Umursamazsın. En fazla iki taban daha aşağıda satmış olursun. Ama en azından elinde yüzde yirmi kalmış olur. yüzde yirmisiyle risk almış olursun. Bu benim nacizane kendi düşüncemdir. Ama sen ben zengin olacağım diyorsan yetmiş lirayı da kovalarsın.
Merhaba sevgili borsa severler. Bugün de bir özel videoyla tekrardan karşınızdayım. Özellikle bu hafta bültenimizde yüzde yüz başarı sağladıktan sonra bir de başaramayan, sürekli düşen kağıtların analizlerini talep etmek istedim. Tabii ki bu video yine çok detaylı olacak. Teknik, temel, cari oranlar ve takas derinlik analizi olacak. Bilançosunu okuyacağız. O yüzden sizler de videoyu beğenmeyi, altına da hem fikirlerinizi hem de herhangi bir konuyla ilgili de olabilir, yorumlu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalı da takip etmeyi unutmayın. Evet, öncelikle şirketimizin bilançosuyla başlayacağız. Bilançomuz nasıl, iyi mi kötü mü, durum nereye doğru ilerliyor? Birazcık bunların detaylarına inmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle varlıklarımıza başlayacağız. Bir önceki döneme göre varlıklarımızda önemli bir artış söz konusu. altmış beş milyondan iki yüz on sekiz milyona çıkan bir varlığımız var. Ama bunun ana kalemi, yani bu kadar ciddi bir fark oluşturan kalem ticari alacaklar. Şirketin ciddi bir alacağı var. İlişkili olmayan taraflardan olan ticari alacakları on sekiz milyondan yüz yirmi yedi milyona çıkmış durumda. Yani ticari alacaklardan dolayı Toplam dönem varlıklarımızda önemli bir artış var. Nakit ve benzeri de önemli tabii ki. Orada da az bir artış yok. yirmi milyondan otuz dokuz milyona çıkan bir artışımız var. Aynı zamanda bir önemli kalem daha, stoklarımız on altı milyondan kırk üç milyona çıkmış ve dolayısıyla dönem varlıklarımız çok ciddi artmış. Duran varlıklarımıza da artış söz konusu tabii ki. kırk milyondan elli iki milyona çıkan bir duran varlık artışı var. O da yatırım amaçlı gayrimenkul alımı olmuş. Orada e, ciddi bir alım zaten. O da on sekiz milyon civarında. Ya bu aradaki farkı da orası oluşturuyor. Maddi duran varlıklarımızda ufak bir azalma var, bir çıkış var. Ama totalde toplam varlıklarımız yüz beş milyondan iki yüz yetmiş milyona, yani toplam iki buçuk katından fazla bir artış söz konusu. Gelelim yükümlülüklerimize. Tabii ki varlıklarımızın artması güzel ama yükümlülüklerimiz ne durumda? Biraz da buraya bakalım. Arkadaşlar, şirketimizin yükümlülükleri de artmış. O da yine iki katından fazla artışlar göstermiş. Burada elli beş milyon olan yükümlülüklerimiz, kısa vadeli yükümlülüklerimiz şu an itibariyle yüz kırk yedi milyona, yüz hatta yüz kırk sekiz milyona çıkmış durumda. Şimdi burada önemli olan, hani tamam ana başlık önemlidir. Yani şirketimizin yükümlülükleri artmış mı? Artmış ama nasıl artmış? Biraz da buraları inceleyelim. Alt kalemlerde gördüğümüz gibi şirket önemli bir banka kredisi ödemesi yapmış. otuz sekiz milyon olan banka kredileri on yedi milyona düşmüş. E, ardından bu şirketin de aynı daha demin varlıklarını arttırdığı şekilde borçlarını, yükümlülüklerini arttırdığı da aynı şekilde ticari borçlar artmış. Daha demin ticari alacaklarımız artmıştı. Aynı şekilde dediğim gibi ticari borçlarımız artmış. on milyon civarında olan ticari borçlarımız yüz yirmi yedi milyona çıkmış. Yani ilişkili olmayan taraflara ticari borçlarımızda önemli bir artış söz konusu. Başka bir e, kalemde önemli bir artış olmadığı için de hani ekstra bir şey eklemeye gerek yok. Uzun vadeli yükümlülüklerimizde de önemli bir azalma var. Yine uzun vadeli banka kredilerimizi de ödemişiz. Bu da zaten on beş milyondan sekiz milyona düşürmüş. Yani uzun vadeli yükümlülüklerimize de yarı yarıya bir azalma var. Bu da tabii ki çok önemli. Ee, gelelim öz kaynaklarımıza. Şirketimizin öz kaynakları otuz beş milyondan yüz on dört milyona çıkmış. Burada toplam öz sermaye ve yükümlülüklerimize baktığımızda da dediğim gibi yüz beş milyondan iki yüz yetmiş milyona çıkmış durumda. Peki gelelim şirketimizin gelir tablosuna. Yani burada çok önemli kalemler var. Şirketimiz nasıl kar etmiş, nasıl zarar etmiş. Yani buralar e, çok önemli biliyorsunuz. Üzerinde detaylı durmaya çalıştığım kısımlar. Hasılatlarımız önemli bir artış göstermiş. elli altı milyondan yüz altmış üç milyona çıkmış. Tabii ki maliyetlerimiz de yükselmiş. Burada brüt karımız altı milyondan on beş milyona çıkmış durumda. Yani iki katından fazla bir artışımız var brüt karlılıkla ve hasılatlarımızda. Bu da çok önemli. Şirketimizin e, Yönetim giderlerini çıktıktan sonra esas faaliyet karımıza geliyoruz. Burada sekiz milyondan dokuz milyona, yani bu kadar iki buçuktan fazla bir brüt kar artışı olmasına rağmen esas faaliyet karına baktığımızda sadece bir milyon lirası yansımış. Ardından finansman gelirlerini eklediğimizde ve giderlerini düştüğümüzde de bu fark daha azalıyor diyelim. Çünkü gelirlerimiz ve giderlerimiz geçen seneye göre, geçen döneme göre biraz daha hani makası daraltmış durumda. Onlar eklendiğinde sekiz nokta altı milyon olan kar dokuz nokta üç milyona çıkmış durumda. Yani yaklaşık yedi yüz bin liralık bir artış söz konusu bir önceki döneme göre. Burada finansman gelirleri ve giderlerini de eklediğimizde tabii ki giderlerimiz daha fazla olduğu için karlılığımız biraz daha düşmüş. iki nokta üç milyondan üç buçuk milyona. Ardından vergiler, ertelenmiş vergi gelirleri ve giderlerini düştükten sonra bize kalan dönem net karımız iki milyondan iki buçuk milyona çıkmış durumda. Yani burada baktığımızda şirket sadece beş yüz bin lira kar etmiş gibi görünüyor ama öyle değil. Yani bunun detaylarına girdiğimizde işte bu çok önemli. Yıl sonunda bakıyoruz, işte bir kap geliyor, işte dönem net karı şuydu, bu dönem bu. Arada önemli bir fark var aslında. Yani şirket şu an baktığınızda hiçbir karlılık artmamış, sadece beş yüz bin liralık bir artış söz konusu gibi görünüyor. Ama aslında bu değil. Onun da sebebini şurada anlatacağım. Alt kalemlerinin detaylarına kadar inerek araştırdım. Evet, gördüğünüz gibi şirketin esas faaliyetlerinden diğer gelirler kısmına geldik. Burada geçen sene beş milyon sekiz yüz bin liralık bağış geliri olmuş. Yani şirkete beş nokta sekiz milyonluk bir bağış yapılmış. Bu da geçen senenin karlılığını ciddi manada arttırmış ve bunu eklediğinde de bilançosunu kurtarmış. Yani şirket neticede iki milyon lira kar etmiş totalde. Ama eğer biz burada diğer gelirler kısmında bu tarz bir gelir gösteremeseydik geçen sene şirket iki buçuk milyon aslında zarar etmiş olacaktı. Yani bu sene böyle bir bağış geliri olmadığı için bizim esas faaliyetlerden gelen diğer gelirlerimiz çok düşük kaldığı için aslında karlılığımız hemen hemen kafa kafaya görünüyor. Ama dediğim gibi neticede şirket aslında karlılığını önemli derecede arttırmış durumda. Evet, burada işte ticari alacaklarla ilgili üçüncü kısım, yani onun fazla detaylarını vermemişler. Ticari alacaklarında, ticari borçlarında, ama hasılatlar kısmında bu seneki bilançoda böyle anormal bir durum görmedim. Anormal ne bir gider ne de bir gelir var ama geçen sene bunun farkını oluşturan dediğim gibi önemli bir bağış geliri var. Bu tamamıyla bilançoyu kâra geçirebilmek için yapılmış bir bağış gibi görünüyor. Tabii ki detaylarına girmedim. Şimdi gelelim burada tabii ki temel analizimizde işte karlılığımız ufak tefek artmış olabilir. Yani önemli aslında bir artış var ama hani net dönem karına baktığımızda iki milyondan iki buçuk milyona çıkan artış hani bizi çok böyle heyecanlandırıyor mu? Hayır. Peki bunun cari oranları yansıması nasıl? Yani şirketimiz bu bilançoyla ucuz mu kalmış, pahalı mı hala? Buraları tabii ki biraz da incelememiz lazım. Şirketimizin piyasa değeri, defter değeri üç nokta otuz altı, F K'sı ise yüz elli bir. Yani şirketimizin bir liralık geliri için biz yüz elli bir liralık ödeme yapıyoruz. Yani çok ciddi bir F K oranı var, onu söyleyeyim. Piyasa değeri defter değerine geldiğimizde ise yine ucuz diyemeyeceğimiz oranlar, üç civarında bir oran ki bu kadar düşmüş bir e, hisse senedinden bahsediyoruz. Çok ciddi değer kaybetmesi, aynı zamanda ufak da olsa karlılığını arttırmasına rağmen hala cari oranlarımız pahalı arkadaşlar. Yani ucuz bir şirket diyemiyoruz. Gelelim şirketimizin biraz da takas ve derinlik analizine. Burada da aslında önemli ayrıntılar var. Bunları da sizlere vermek istiyorum. Arkadaşlar şirket zaten birkaç gündür taban yapmaya devam ediyor veya tabana yakın hareketler yapmaya devam ediyor. Hacim açısından baktığımızda hacimli bir düşüş var. Bu da aslında çok sevdiğim bir şey değil. Yani hacimli bir şekilde taban taban yapmak e, biraz daha zamanı, e, toparlanma zamanını uzatabilir. Cuma gününü iki yüz milyon civarında bir hacimle kapattı. Şimdi gelelim tabii ki takasımıza. Takasta durumumuz nasıl? Kasım ayında şirketin hemen hemen bütün gördüğünüz gibi aracı kurumların elinde aynı takas var. Yaklaşık yüzde on civarında ortalama bir takasın olduğunu görüyoruz. Yani hiçbir şirket şirketin ana hissedarı diyemezsin, ana aracı kurum diyemezsin. Hemen hemen hepsinde aynı takas var. Lakin Kasım'ın sonunda A bir ciddi bir lot toplamaya başlıyor. Yani takaslı görünmeyen A bir ilk beşe, ilk altıya giriyor ve bir milyon civarında yüzde on ikilik bir hisse senedi toplamasıyla birinci sıraya yerleşiyor. Zaten de şirketin hareketleri Kasım ayında başlıyor. Bakın Kasım'ın gördüğünüz gibi yirmi üçünden itibaren on üç liradan başlayan bir serüven, bir yükselen trend durumu var. A bir sonra bu lotları yavaş yavaş devretmeye başlıyor. Garanti ve vakıf yatırıma gördüğünüz gibi burada toplamda ikisi tahtanın yüzde on sekizine hakim olmaya başlıyor. Aralıktan sonra ocağa geçtiğimizde yüzde yirmi civarına çıkıyor. Ak yatırım geliyor arkadan ve yirmi bir Aralık'a geldiğimizde Garanti yatırım tek başına yüzde on yedisine sahip olmaya başlıyor. Ardından arkadan Ak yatırım geliyor, Garanti yatırım geliyor. Bunlar toplarken Ocak operasyonu başladığında Garanti ve Ak yatırım hisse senetlerinin toplam neredeyse yüzde otuzuna sahip ve diğer aracı kurumların da ciddi manada lot kaybettiğini görüyoruz. Yani yüzde onun da altına düştüğünü görüyoruz ve burada Ocak operasyonu başlıyor. Yani operasyondan kastım bir rally başlıyor ve bu rally ile birlikte de hisse senedi sürekli hiçbir şekilde düzeltme yapmadan yeşil mumlarla yukarı yönlü taşınmaya devam ediyor. Ardından düşüş süreci başladığında gördüğünüz gibi Garantinin ve Ak'ın elinde normalde yüzde otuzun üzerine, hatta bu arada bir yüzde otuz otuz beş civarında lota çıkıyorlar. Ardından Şubat ayında düşüş süreci başladığında gördüğünüz gibi Garantinin elinde yüzde on iki, Ak'ın elinde onun altına düşmüş bir takas var. Yani totalde yüzde yirminin altına düşmüş bir takas var. yüzde on beşlik bir çıkış söz konusu. Ardından Mart ayına geldiğimizde tekrardan Garanti Bankası'nın ve İş Yatırımı takası yine yüzde otuzdan fazlasını toplamaya başladığını görüyoruz. Zaten on beşinde kadar gelen süreçte, yani Mart'ın hatta Şubat'ın sonundan Mart'ın on beşine kadar tekrardan bir sıçrama yaptı Orcay. Yukarı yönlü bir tepki gerçekleştirdi ve ardından tekrardan Garanti Yatırım ve İş Yatırım takasları toplamaya başladı. Satılan, artık sıkılan küçük yatırımcıların veya diğer yatırımcıların Lotlarını tekrar toplayarak takaslarını Mart ayında yüzde otuzun üzerine çıkartmış durumdalar ve arttırmaya da devam ediyorlar arkadaşlar. İşte burada anladığımız üzere şirket operasyona başlamadan önce lot toparlaması yapıyorlar. Ardından bunu yukarı yönlü sürdükçe toplamaya devam ediyorlar. Şubat ayında da çok ciddi bir takas satışı var. Ardından tekrar Mart ayında toplamaya başlıyorlar. Şimdi bu kadar detayı neden girdim? Şirket tekrardan bir toparlama içerisine girmiş, lotlarını toparlamış. Bu hareket geleceği anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü bir A birin mesela bu Kasım ayında topladığı lotlar o, e, şirkete bir oyuncunun girdiğini gösteriyor. Şu an bu şirkete lotları toplasan da bir oyuncu sokmadığı sürece, bir tahtacı sokmadığı sürece hareket etmeyebilir. Yani bu bizi yanıltmasın. Sadece en azından tekrardan bir takas toparlaması olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu maalesef düşen, sıkılan, zarar kesen, kol kesen yatırımcıların sattığı hisse senetleri. Şimdi son olarak gelelim tabii ki de teknik analizimize. Yani teknik olarak ne söylüyor? Bu videonun başında sizlere çok ciddi elli üç elli dört liralarda hareket ederken yetmiş liralara kadar götürebilirler. Bu süreci yukarı yönlü taşıyabilirler. Lakin sonra satmaya yetişemeyebilirsiniz. Taban serileri yapabilir. Hatta Başkent Gaz'la birlikte de örnek göstererek anlattım. Hatta sizlere stratejileri de verdim. Dedim ki arkadaşlar bakın, hareket eden şirketlerde ve bunun yukarı yönlü bir rally yaptığı teknik dışı anormal hareketlerin, fiyatlanmaların olduğu şirketlerde her yaptığı harekette belirli bir miktarda lot çıkın. Yani hisse senetleri çıkarken satılır arkadaşlar. Düşerken alınır, çıkarken satılır. Siz bunun aksini yapmaya devam ettiğiniz sürece zarar etmeye devam edeceksiniz ve zararınız büyümeye devam edecek. O yüzden bakın ben burada size stratejileri de verdim. Dedim ki şirket yükseldikçe, örnek veriyorum, biz baktığımızda buradaydı, elli üç liradaydı. Ardından elli beş liralara, elli altı liraları gördüğünde yüzde yirmisini, altmışta yüzde yirmisini, altmış beşte yüzde yirmisini ve yetmiş birde yüzde yirmisini çıkmış olsanız sizin hiçbir zararınız olmaz. Hatta çok ciddi bir kar elde etmiş olursunuz. Şirket yetmiş yedi lirayı görmüş. Hiç önemli değil. Burayı önemsemeyeceksiniz. Çünkü orada aman ben burada bir yüzde on daha alayım, biraz daha yani tahtacı ile beraber satayım, en yukarıda ben satayım gibi bir açgözlülük tabiri caizse bunu kovaladığınız anda gördüğünüz gibi satış imkanı bile verilmeden şirket on sekiz liralara kadar basıldı. Yani bu kadar ciddi bir zarar var. Totalde baktığımızda da şirketin tepe noktasından şu an itibariyle gördüğü zarar yüzde yetmiş altı. Çok ciddi bir kayıp var. Evet, gelelim şimdi son durumumuza. Teknik olarak neler yakalayabiliriz? Nasıl bir durumumuz var? Desteğimiz neresi? Nereden tepki alabiliriz? Biraz da bunlara değinmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bundan önce burada bakın bir destek bandımız vardı ve bu destek bandını birebir yakalamıştık sizlerle beraber. Yani bunu tabii ki biz haftada beş gün canlı yayın yapıyoruz ve üyelerimiz var. Business grubunda, yayınlarda Dostlarımız soruyor, Orçay'ı alalım mı veya satalım mı, ne tarz hareketler yapalım? Biz onları tabii ki her türlü nasıl o videonun başında yaptığım uyarılar olduysa düşme uyarısı karşı tabii ki tepki alma uyarısı da yapıyorum. Yani her hisse senedi doğru zamanda yatırım yapıldığı takdirde güzel paralar kazandırabilir. Burada yirmi bandına geldiğinde, yirmi yirmi bir bantlarına geldiğinde güzel bir destek bandımız vardı ve bu destek bandından da güzel bir tepki yakaladık. Lakin şu an itibariyle trend direncimizden gördüğümüz tepkiyle birlikte tekrardan taban serileri yaşıyoruz Orçay'da ve şu an itibariyle de, yani cuma itibariyle de dördüncü tabanı gerçekleştirdi maalesef. Şimdi destek açısından baktığımızda başlangıç hareketi olarak da e, hem de Fibonacci destek bandı olarak on sekiz kırk bandı var. Arkadaşlar bu on sekiz kırk bandından bir ara tepki görme ihtimalimiz var. Bu tabii ki biraz daha erken bir tepki olacaktır benim gözümde. Neden? Bir altta bıraktığımız gap vardı ve ben size bu gapın öyle ya da böyle dolacağını her hisse senedinde söylediğim gibi Orçay'da da söylemiştim. on altı doksan iki bandında bıraktığımız gap yavaş yavaş gelmeye başladı. Ben ana desteğimiz, bir ara desteğimiz var evet on sekiz kırk ama ana desteğimizin on altı doksan iki, on altı doksan bu civarlarda olduğunu düşünüyorum ve bu seviyelerden de tepki alması gerektiğini düşünüyorum. Ama hani endeks bozar, şirketle ilgili anormal bir haber gelir vesaire, daha da basıp da alttan on üç bantlarındaki bir alt desteğimize kadar basmak isterler mi? Orası tabii ki soru işareti. Çünkü bu kadar spekülatif giden ve bu kadar spekülatif düşen bir şirket açısından hani böyle şuradan kesin döner demek doğru değil. Ben sadece sizlere hem maliyet düşürmek hem de tepki kovalamak açısından ara kademeleri veriyorum, destekleri veriyorum. Buraları lütfen takip edin. Benim gözümde ne on üç ne de on sekiz kırk, benim gözümde on altı doksan iki çok kıymetli bir destek. Buradaki destekten önce doji ile ardından do-, doji'den sonra da bir yükselen tepkiyle birlikte hareket edip bir en azından düşen trend içerisinde bir hareket etmesini bekliyorum. Bu da zaten bizleri yaklaşık bir yirmi yirmi bir liralara kadar taşıyabilir. Umarım arkadaşlar en yakın zamanda zararlarınızı toparlarsınız. Evet, bunu otuz beş ya da elli elli beş lirada alan dostlarımız gerçekten önemli bir vadede bekleyecekler. Maalesef şirketimiz çünkü, e, hem spekülatif bir şirket hem de cari değerleri çok pahalı bir şirket. Yani bu cari değerleri toparlaması, bu yatırımları arttırması lazım. Tamam, bakın belirli miktarda yatırımlar yapmışlar. Varlıklarını arttırmışlar. Elbette şirketler gördükleri seviyeleri unutmazlar ama bu kadar hani yükselmiş bir şirketi elli altmış liraları hızlı görmesi kolay olmayacaktır. Bir güzel şey söylemek istiyorum. O da şudur. Bu kağıdın bir haftalık bazda gapı var arkadaşlar. O da yaklaşık elli bir kırk bantları. Bu hem haftalık bazda trend direncimiz hem de gap direncimiz. Yani bu şirket bunu kısa vadede yapamaz. Orta ve uzun vadede bu gapını kapatma durumu vardır. Çünkü şirketler hiçbir zaman, daha doğrusu teknik açıdan gaplar boş kalmaz arkadaşlar. Çok yüksek bir seviyede kalması sadece zamanı uzatıyor. İnşallah da bu seviyeleri görür ve bütün yatırımcılar da Orçay'dan kurtulurlar. Benim açıkça söylemek gerekirse tabii ki bir toparlama ihtiyacımız var.
Şirketimizin bilançosu aslına bakarsanız beş yüz bin liralık bir artış, hani çok ufak bir artış var gibi görünse de bir önceki dönem bilançoya yapılmış bir ayar diye düşünüyorum. Bağışlarla birlikte şirketi kâra geçirmişler beş nokta sekiz milyonla anca iki milyon kâr ettirebilmişler. Bu sene öyle bir bağış olmamasına rağmen iki buçuk milyon kâr etmiş. Aslına bakarsanız şirket beş altı milyon kârını arttırmış durumda. Bu birinci notum. İkincisi, cari oranlarımız negatif, gayet pahalı durumdalar. Evet, çay sanayi belki hani sektörel anlamda baktığımızda diğer sektörlerle kıyaslamaya hani, e, hani gidip de bunu zaten Aselsan'la veya işte Ereğli ile kıyaslamanın bir mantığı yok ama genel anlamda da bu şirketin cari değerleri çok pahalı. Fiyat kazanç oranı çok yüksek, yüz elli bir gayet, yani bir liralık karına dediğim gibi yüz elli bir liralık bir ödeme var. Takaslarına geldiğimizde zaten oyuncunun girdiği belli. Oyuncu girdikten sonra gelen on üç liralardan başlayan hareket yetmiş yedi liralara kadar gidiyor arkadaşlar. Bu oyuncuyla gelen takas hareketleri belli. Şu an öyle bir hareket olmamasına rağmen şu uyarım var. Tekrardan Garanti Yatırım lot toplamaya başlamış. Alttan tekrardan bir altta ee, ona da bir bakalım son kez. Evet, iş yatırım tekrardan lot toplamaya başlamış. Yani takasın yine yüzde otuzunu toplamış durumdalar. Hani bir oyuncu girerse belki tekrardan bir hareketle birlikte en azından bahsettiğim hareketler yirmi yirmi bir bantlarına doğru hareketler gelebilir. Son olarak teknik kısımda dediğim gibi on sekiz kırk ufak da olsa bir önemli ara desteğimiz. Ama ana destek bandımız on altı doksan iki bantları, on altı doksan diye yuvarlayalım. Bu bantlar önemlidir ve bir alt destek bandımızda on üç bantları. Umarım yatırımcılar en yakın zamanda kurtulurlar. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sosyal medya adreslerimiz Broker N K. Buraları takip etmeyi her mecrada varız. Buraları takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek